Selamlar herkese, Kısa Paslar'a hoş geldiniz. Süper Lig'de yeni kurulan kadroların, yeni transferlerin, ülkemize gelen dünya yıldızlarının keyfini çıkaramamışken 3'te 1'lik bölümü geride bıraktık. Henüz sezon sonunu konuşmak için erken ama özellikle bu milli ara takımlarımız için geçmişin analizini yapıp gelecek planlarını yapmak için çok önemli. Biz de Kısa Paslar'da takımlar gibi, tıpkı takımlar gibi geçtiğimiz dönemin analizini yapıp değerlendirmelerimizi sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Listemize tabii ki lider Trabzonspor'la başlıyoruz. Geçtiğimiz yıl Abdullah Avcı'nın takımın başına geçmesi harika bir ivme yakalatmıştı.
Birçok takımdan teklif aldım ama Trabzonspor olunca sabaha kadar uyuyamaz. Ben dingin denizden biraz evvel Karadeniz'in dalgalı denizini seçtim. Mücadeleyi seçtim.
Ve Trabzonlu taraftarlara keşke sezon başında Abdullah Hoca olsaydı dedirtmişti adeta. Bordo Mavililerin bu hayali bu sezon gerçek oldu. Abdullah Hoca'yla iyi bir sezon öncesi hazırlık süreci ve daha da önemlisi iyi bir transfer dönemi geçiren takımda ve camiada o sene bu sene olabilir düşüncesi içten içe hissediliyordu. Bu hissiyat şimdiye kadar onları haksız çıkarmadı. Geçtiğimiz yıl kadronun iskeletini iyi bir şekilde oturtan Avcı yaz transfer dönemini de tam olarak istediği kadroyu tamamlamak için çok iyi kullandı. Takıma artı bir olan Cornelius, Gervinho, Perez, Siopis gibi isimler sebebiyle sezon başında birçok spor yorumcusu tarafından transferlerin yaş ortalamasının çok fazla olması gereği eleştirilmişti ancak şimdiye kadar bu durumun hiçbir sıkıntı çıkarmadığını söyleyebiliriz. Abdullah Avcı'nın her zaman oynattığı pas odaklı oyun Trabzon takımına cuk oturdu desek yanlış olmaz herhalde. Geride ve orta sahada teknik kapasitesi yüksek oyuncularla kendinden emin bir şekilde topu hücuma taşıyan, hücumdaysa yetenekli oyuncularına biraz daha özgürlük vererek sonuca ulaşmayı hedefleyen Trabzon, eğer şimdiye kadar ortaya koyduğu futbolu devam ettirirse bu senenin o sene olacağından kimsenin şüphesi olmamalı. Fatih Terim ve Galatasaray, Avcı'nın Trabzonspor'un aksine transferde bu sezon yaşça daha genç isimlere odaklanmayı tercih etti. Cicaldau, Berkan, Morutan, Nelson, Halil gibi genç isimleri kadrosuna katarak daha dinamik ve daha Avrupa'yı bir takım oluşturmak istedi Fatih Terim ve şu ana kadar hem ligdeki hem de Avrupa'daki Galatasaray performansı bu hedef yolunda başarılı bir şekilde ilerlediğini gösterdi. Yaş ortalaması genç ve yeni kurulmuş bir takım olmasına rağmen şimdiden iyi sonuçlar almaya başlayan Galatasaray takımı gelecek için adeta ışık saçıyor. Her ne kadar sarı kırmızılılar ligde olmak istediği noktanın biraz gerisinde olsa da kısa sürede tekrar yukarı tırmanabilecekleri potansiyelini gösteriyorlar.
Siyah beyazlar için bu sezonun pek de istenildiği gibi geçtiği söylenemez. Beşiktaş'ta Galatasaray gibi hala zirve için takibi ve ligin sonlarına doğru en üst sıralarda yer alma yarışını sürdürüyor olsa da Kara Kartallar bu sezonu hiç de böyle hayal etmiyordu. Geçtiğimiz sezon şampiyon olan kadrodan kimseyi kaybetmeden üstüne Pjanic, Teixeira ve Batshuayi gibi dünya yıldızlarını getiren Beşiktaş'ta hedef hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde tabiri caizse ortalığı birbirine katmaktı. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Hem arka arkaya yaşanan sakatlıklar hem de geçtiğimiz yıl üstün performansıyla takıma katkı gösteren bazı isimlerin bu yıl geçen yılı aratan oyunları Beşiktaş'ı Avrupa'da 4'te 0'a, ligde ise liderin 10 puan gerisine attı. Peki siyah beyazlar bu milli arada sakatlık ve formsuzluk lanetinden kurtulup sezon başından beri taraftarın beklediği o muhteşem futbolu sahaya yansıtabilecekler mi? Bunu da bize zaman gösterecek. Fenerbahçe için de aslında Galatasaray için söylediğimize benzer şeylerden bahsedebiliriz. Vitor Pereira'yı geri getiren Başkan Ali Koç transferde de genç ve potansiyelli isimlere yöneldi. Her ne kadar hem pek çok potansiyelli genç isim kadroya katılmış olsa da Fenerbahçe için sezonun parlayan isimleri hali hazırda kadroda yer alan isimler oldu. Ferdi, Novak, Tisserand, Zayt, Muhammed gibi geçtiğimiz yıl kadronun önemli isimleri olarak görülmeyen futbolcular bu sezon performanslarıyla takımda kilit rol oynadılar. Ancak bu isimler parlak bir sezon geçirirken Fenerbahçe'nin esas kartları için çok da iyi bir tablo yok ortada. Belki de en önemli problem as kadronun bir türlü oturamaması oldu. 10 farklı kişinin 10 farklı Fenerbahçe ilk 11'i yapacağı bu istikrarsız düzen takıma hem ligde hem de Avrupa'da zarar verdi. Belki de son yıllardaki en iyi kadro rotasyonuna sahip Fenerbahçe'nin bu durumu avantajına kullanması sezonun gidişatını değiştirebilir. Gelelim diğer takımlara. Geçtiğimiz sezon Boupendza ile harika bir sezon geçiren Hatayspor için bu yıl aynısını yapamayacağını düşünen çok insan vardı ancak Ömer Erdoğan ve öğrencileri herkesi şaşırtmaya kaldıkları yerden devam ediyorlar. Kadronun Abit, Boupendza ve Akintola gibi belki de en önemli oyuncularını kaybeden Hatay bu isimlerin yerini çok iyi doldurmasını bildi. Sabah, El Kabi, Bolcema gibi ligdeki pek çok takımın transfer listesine bile almayacağı, tabiri caizse underrated isimlerden üst düzey performans alan Ömer Erdoğan bu konuda kesinlikle takdiri hak eden isim. Kaldığı yerden devam eden bir diğer takımsa Alanyaspor. Çağdaş Atan geçtiğimiz sezonki müthiş performansı sürdüremeyince Akdeniz ekibi 3. hafta sonunda takımın başına Bülent Korkmaz'ı getirdi. Her ne kadar ligimizde çok fazla hoca değişimi olması eleştirilebilecek bir durum olsa da Bülent Hoca'nın gelmesiyle arka arkaya galibiyetler alan Alanya takımı kısa sürede kendini üst sıralara attı ve bu ivmeyle gidişatlarını sene sonuna kadar koruyabileceklerinin güvenini de veriyorlar. Ligin bu sezon artı bir öne çıkan ekiplerinden bahsederken adını es geçmeyeceğimiz bir diğer ekipse Konyaspor. Geçtiğimiz sezon ligin ikinci yarısında kötü gidişata dur demesi ümidiyle takımın başına getirilen İlhan Palut takıma güzel bir ivme kazandırmıştı. Ancak bu sezon o ivmeyi daha da yukarı taşımayı başardı. Mütevazı kadrosuyla pek çokları tarafından bir orta sıra takımı olması beklenen Konyaspor'u ligin 3'te 1'lik bölümü geride kaldığında ilk 4 sırasına taşımayı bildi İlhan Hoca. Genç hocalardan söz açılmışken ligin şu ana kadar en başarılı hocasını da es geçmeyelim. Emre Belözoğlu. Ligde 8 maçta yalnızca 6 puan toplayan Başakşehir, Emre Belözoğlu'nu göreve getirdikten sonra 4'te 4 yaparak adeta küllerinden doğdu. Emre Hoca için geçtiğimiz sene şanssız bir serüven olmuş olsa da bu sezon kendisinden pek çok kişinin beklediği hocalık potansiyelini ortaya koyduğunu söylemek hiç de hatalı olmaz. Karagümrük'te yine genç hocasıyla başarı basamaklarını bir bir atlayan bir diğer takım. Geçtiğimiz sezonun ortasında göreve gelen ve herkesin takdirini kazanan Francesco Farioli bu sezonda kaldığı yerden devam ediyor. Oynattığı pozitif futbolla karşılaştığı her takıma tehdit oluşturan Karagümrük ligin ilerleyen sürecinde de daha da yukarı tırmanmayı hedefliyor. Adana Demir yıllar sonra geri döndüğü Süper Lig'de çıtayı en yukarı koymuştu. Balotelli, Belhanda, Stambouli gibi yıldız isimleri kadrosuna katan Mavi Şimşekler'de sezon bu hedeflerden oldukça uzak başlamıştı.
Gerçekten beni evimde gibi hissettiriyorlar. Çok mutluyum.
Geçtiğimiz yıl alt ligde mükemmel bir performansla takımı yıllar boyu süren hayaline kavuşturan Samet Hoca için bu sezon pek de parlak geçmedi.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Kendinize iyi bakın.
Arka arkaya gelen başarısız sonuçlar neticesinde gönderilen hocanın yerine dünyaca ünlü İtalyan Montella getirildi. Takıma oldukça iyi bir ivme ve özgüven kazandıran İtalyan çalıştırıcı ayrıca Balotelli'nin de performansını istenilen seviyelere çıkarmasına yardımcı oldu. Ligin devamında takımın daha iyiye gitmesi halinde sezon sonu şampiyonluk belki hayal olsa da Avrupa Kupaları mücadelesinde Adana Demirspor +1 olabilir. İlk 10 sıra dışında kalan takımlar için ise çetin bir küme düşmeme mücadelesinin bizleri bekleyeceğini tahmin etmek çok da zor değil. 4 takımın küme düşeceği bu kritik sezonda sık hoca değişimleri ve herkesin herkesi yenip bir anda kendini ateş hattının yukarısına atabileceği heyecanlı bir yarışın bizleri beklediğine hiç şüphe yok. Ligde ilk 7 maçta 5 galibiyet alarak bu sezonu Avrupa Kupaları mücadelesine götürebileceğini insanlara düşündüren ancak devamını getiremeyip son 5 maçta 1 puan alan Altay'da ligde ilk 9 maçta yalnızca 1 puan alıp son 3 maçta 6 puan hanesine yazdıran Rizespor'da her an bir numaralı küme düşme adayı ve her an bu yarışın dışına çıkıp kendini ilk 8 mücadelesinde görebilir bu takımlar. Sezonun geri kalanı için bir yorum yapmak zor olsa da şimdiye kadarki tabloya bakıldığında söylenebilecek çok fazla şeyin olduğu gözden kaçmıyor.
Peki siz bu sezonun kalanı için neler düşünüyorsunuz? Sizce Trabzonspor yıllardır beklediği Süper Lig şampiyonluğuna uzanabilecek mi? Yoksa şimdiye kadar beklenilen performansı veremeyen 3 büyükler ligin kalanına bambaşka bir performansla çıkıp Bordo Mavilileri tehdit edebilecek mi? Yorumlarınızı futbola artı bir etiketiyle bekliyoruz ve unutmadan 7/24 güncel haberler için Kısa Paslar Instagram'a da gelebilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.